Cemistan.
Bak.
Oh! Halk.
Ben beğenmedim.
Ananı sikeyim.
Böyle bir şey geldi. Şimdi buna basacağım.
Al hepsi şey olacak. Al. Al bakalım ne geldi.
Ananı sikeyim, gelene bak.
Ya Allah belanı versin seni, siktir git ya. Ya yeter. Candayın. Ha tamam. Hayır.
Ya hangi birine vurayım ya?
Ananı sikerim.
Ya.
Oğlum ben karakter.
See the glimmer in your eyes, answer to my prayer, prayer. Her eyes wrapped into mine. I hear a whisper in the dark.
Daha çok böyle geleneksel tarzda korku oyunu önersin.
Mert!
Sende mi var lan şey Ezreal ultisi?
Ee,
Bir dur bakayım.
Piç.
<laughs>